Açıyı ayarla, bu tarafa gel devret. Tamam, düşmesin o Kafanı kaldır, kaldır ha. Kaldır oğlum. Hadi. Bacaklar aç, dik otur, dik otur. Çekişin dik olsun. Ha. Çek, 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 bırak. Evet. Deprem bize biraz zarar verdi. Çok büyük bir zarar. Biraz da demeyelim. Bunu en aza indirmenin yollarını aradık. Nasıl çalışırız? Ne yaparız bu süreçte? Neler yapabiliriz? Sporcularımızı nasıl rehabilite edebiliriz? Çünkü onların da akıllarında soru işaretleri oldu. İster istemez deprem onları çok kötü bir şekilde etkiledi. Çünkü rakipleri daha iyi ortamlarda çalıştılar. Türkiye şampiyonaları, işte uluslararası turnuvalar var. Onlara hazırlıkları kendi normal ana çalışma ortamlarında oldu. Bizim çocuklarımız bunlardan hep geri kaldılar. Geri kalmasın diye elimizden gelen imkanları, alakaları yapmaya çalıştık. Bunları başarmaya çalıştık. Vur kalçaya at. Ha, oldu. Bir tane daha at. Devam, devam. Depremden sonra bizim bir Türkiye şampiyonamız vardı. Çok iyi hazırlanıyorduk deprem öncesi. Ama deprem olunca o 2 aylık süreç çok kötü geçti bizim için. Ama buna rağmen bir tane şampiyon sporcumuz çıktı oradan. Emir Ömer Bozbağ 92 kilogramda. Gerçekten çok üstün bir performans sağladı. Oradaki milli takım hocalarının da zaten dikkatini çok fazla çekmişti, celbetmişti. Daha önce de takip ediyorlardı. Teknik üstünlükle galip geldi bütün sporculara karşı orada. Oradan da milli takıma gitti. Biz ondan çok mutluyuz. Malatya'da böyle bir sıkıntıdan sonra, böyle bir zor günlerden sonra bir nebze de olsun bir moral motivasyon getirdi. Güreş
6,5-7 yıldır bu spor yapmaktayım, güreş sporu yapmaktayım. İlk önce ortaokulda başlamıştım okul sporlarında. Daha sonrasında Malatya Gençlik Spor Kulübü'ndeydik. Tekin Hocam'la tanıştık, tohuma giriş yaptık. Şu an Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde sporcuyum. Tabii çok zor geçti deprem sürecinde. İlk günlerde dünyanın sonu gelmiş gibi düşündük. Psikolojik olarak yıkıldık, ailecek çok zor durumlar yaşadık. Arabada yattığımız günler oldu, dışarıda yattığımız, uyuduğumuz günler oldu. İnsanlar hepsi açtı, susuzdu. Çok büyük bir olumsuzluğa kapılmıştık. Her şey bittiğini sanmıştık. Fakat zaman geçtikçe bunun olmayacağını anladık. Yani böyle gitmeyeceğini anladık. Allah'ın şükürler olsun Tekin hocamız yanımızdaydı her zaman. Bize yardımcı oldu. Bizim antrenman konusunda hiçbir zaman eksik çıkartmadı bize.
ters vurma.
Ha.
Elimizden geleni ortaya koyduk, savaşımızı verdik. Tüm özgüvenimizi toparladık. Artık olmayacaktı çünkü orada başka çaremiz yoktu. Her şeyi gördük, kıyameti gördük neredeyse. Burada çok zor günler yaşadık. Onu bir daha görmek istemiyorum o günleri. O duruma düşmek istemiyorum. Elimizden geleni yaptık, savaşımızı verdik. Allah'a şükürler olsun tekrardan şampiyonluğumuzu elde ettik. 17 yaşındaydık. 17 yaşında A milli takımın Avrupa Şampiyonası'nın kampına çağrıldık. Hazırlık kampına. Orada bizim büyük abilerimizin yanına çağırdılar. Eğitim amaçlı, görmemiz amaçlı bizden büyük ümitleri vardı. Bizi hazırladılar sağ olsunlar. Kampa seçildik. Önümüzde Avrupa Şampiyonası var U17. Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Son sürat devam ediyoruz. Boş durmamamız gerekiyor. Bu yüzden olabildiğince elimizden geldiği kadar yapabilmeye çalışıyoruz. Ağırlık dönemindeyiz şu anda. Gücümüzü, kuvvetimizi toparlamaya çalışıyoruz. Dışarıda özellikle minderi çıkartıyoruz. Dışarı açık havada arkadaşlarımızla güreş yapıyoruz. Nefesimizi açmak amaçlı koşular yapıyoruz. Tepe koşular yapıyoruz. Olabildiğince elimizden geldiğince çalışmaya çalışıyoruz.
Sıkıntı yok. Yok estağfurullah, çocuğa bak. Sonra şey yaparız.
Hava değişimi bir anda değişiyor. Terimiz soğuyor, ısınıyor. Terliyoruz. Hava tek güzel yanı oksijen güzel. <laughs> Oksijenimiz bol.
Ver yardımcı ol çekerken. At havadan at.
Onlar şu anda daha rahat bir psikolojideler. Korkuları yok, deprem korkusu yok. Haliyle spor salonları yerinde, tüm imkanlar açık durumda. Antrenmancı, idmancı, spor minder, ağırlık konuda hepsi şu anda bizden daha iyiler. Ayrı şekilde yemekleri, içmeleri, antrenman dışı dinlemeleri, aktiviteleri, psikolojik olarak daha üstünler. Üstelik her türlü kapsamdan yararlanabiliyorlar. Biz şu anda onları yapamıyoruz. Eksik kaldık onlardan dolayı. Ama biz zoru başarmak için buradayız. Şampiyon olmak için buradayız. Hedeflerimin arkasında durmak istiyorum. Şampiyon olmak istiyorum.
Açıyı ayarla, bu tarafa gel devret.